Her yer Taksim, her yer
İçmeyeceğiz, suya gireceğiz, çıkacağız sonra tekrar.
Öf. Islak ıslak. Ha? Ay!
Oo!
Ay!
Hadi Elif, sol elin yok mu Elif?
Hadi Elif! Saldır! Aa!
Aa!
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Program içinde program çekiyoruz arkadaşlar. Hay. Merhaba. Başarılar.
Merhaba efendim. Sizi sahaya alalım.
Okey.
Top oynar mısın?
Kameralara oynamayın dedi az önce. Bak <laughs> yakarım adamı.
Kardeşim.
Tekstil mekstil.
Var neler oldu neler.
Kitle var. Güzel.
O zaman söylenmedi. <laughs>
Sana layık düşler. Efendim Gıybet Balls'un 2.
Lanet, lanet.
sezonunun ilk bölümüne hoş geldiniz.
İkinci sezon ilk bölümüyle. Evet.
Yaz geldi. Çiçekler açtı. Ama bahar gelmedi.
Direkt yaz geldi.
Direkt yaz geldi.
Direkt yaza geçiş yaptık.
Yanıp kavrulacağız.
<laughs>
Efendim hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Var mı kardeşler?
Ne yaptın?
Ya çok özlemişim ya. Birazcık kendim böyle şey yaptım. Eski videolarımızı izledim gelmeden önce.
Gazını fark ettim.
Çocuk gibi, çocuk gibi eğlendim evde.
<laughs> Gazını fark ettim.
<laughs>
Benim de içim bir gıcıklandı.
Ama ay güzel oldu. Tişörtlerimiz falan basıldı.
Tişört var. Bu askıda tişört var ya.
Bildiğin askıda tişört.
İnanılmaz.
İlk maç başladı. Misafirlerimiz Instagram'dan daveti gören koptu geldi.
Evet. Çok iyi abi. Yine yüzler aynı ama haftaya gidiyor muyuz modaya?
Haftaya Moda'dayız abi. Bundan sonra takvimimiz var.
Haftaya modadayız. Bam bam.
Evet. Takvimden haberdar olmak isteyen arkadaşlar nereyi beğensin, tıklasın, bir şeyler yapsın abi.
Aynen.
Bir şeyler yapsın.
Moda, Yoğurtçu Parkı.
Özgürlük Parkı, Caddebostan.
Geliyoruz. Gezi Parkı. Her yer Taksim, her yer.
10. yıl mı? Kaçıncı yılı?
10. yılı. Aa şeyim koptu.
Evet. Ondan sonra bizi kimse takip etmiyor. Etmeyin ya.
Etmesinler lan. <laughs> Öyle etmeyeceklerse hiç etmesinler.
<laughs>
Gezi Parkı'na yok mu seyyar bir saha kurmamız?
Araya da yaparız.
Olmadı çöp tenekesine basket atarız. Seçimler de bitti hocam.
Abi çok iyi oldu ya.
Ha?
Bitti gitti. Ya şunu yapacağız. Ya bir seçimleri bekleyelim. Bunu yapalım. Ya bir seçimleri bekleyelim. O seçim seçim diye de 6 ay gitti abi hayatımızdan. İyi ki bitti ya.
Olsun, şu kadar bile umutlanmak güzeldi. Bir havamız değişmedi mi ya?
Yok abi ben...
Ha?
Hiç ben de olmadı öyle şeyler.
Ben de oldu biraz be.
Adına hashtag açılan adamla olmazdı zaten abi.
<laughs> Güzel pas.
<laughs>
Güzel pas.
Aa, bacın geldi.
Bravo. İşte bir köle daha aramıza katıldı.
Bacı power.
<laughs> Bak sağ ol diyor.
Gel sandalye.
Bir köle daha deyince <laughs> işten çıkıp gelenler var.
O zaman yer değişikliği. Oyuncu değişikliği.
Ha.
Sen de o kadar uğraştın, bir yerle bir şey yaptın.
Türkiye'nin en büyük spor akademisini açtım, işten çıktım. <laughs>
İşte ben buna vizyon derim. İstikrar böyle bir şey.
İstikrar. Ya da kovuldum. <laughs> Hepsi olabilir.
Ya da gereğinden fazla mı idealistsin acaba?
Çok ya, yapmayın ya. Yapmayın beyler.
İşte ben de
Güzel güzel. Çok keyifli bir 7 ay geçirdim. İnanılmaz bağlantılar, tecrübeler, çok güzel işti. Hava da ısındı. Zaten böyle ayaklarım da beni sokaklarda biliyorsun.
kıpır kıpır böyle.
Kıpır kıpır. Sonra geldik projelerimizin başına.
Ne yapalım?
BallIsLifeTürkiye.com yazıyoruz.
Evet, oralar sende.
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok güzel sokak projelerimiz var.
Keşke İlker abi de geleydi bugün.
İlker abi bugün evde çocuk bakıyor abi. Sınavı varmış.
Ha.
Çocuğu sınava çalıştırıyor.
Akan sular durur.
Evet, bir sonrakinde var olacak. Uzunumuzun şutunu ne yapacağız ya?
Ozan mı?
Ozan.
Ona bile şükür ya. Ozan istiyor, şut atıyor.
Evet.
Pota altında daha istikrarlı olmasını beklerim. <laughs>
Bekleriz yani, olması gereken yer ama. <laughs> Sende ne var ne yok be abi? Sen inanılmaz işler yapıyorsun.
İşte ben albüm bitirmeye çalışıyorum.
Söylemek istemiyorum.
Ondan sonra bir müzikal var. Onunla uğraşıyoruz. Tabii tabii.
Söyleyebiliyor musun onu?
Yani zaten afişi çıktı ya zaten.
Müzikal.
Tanıtımı 1 Mayıs'ta çıkmıştı.
Müzikalli.
Otomatik Portakal'a hip hop müzikali yapıyoruz. İşte şu an provalar falan devam ediyor. Ama hani net bir tarihi yok şu an.
Çok iyi.
Ne zaman premieri yapılır edilir.
Çok iyi. İnanılmaz heyecanlandım o iş için abi.
Vallahi.
Hani Türkiye ve uluslararası sahneler. Aman ya Rabbi.
Bakacağız artık. Bakacağız.
Aman ya. Bir Londra'da gıybetimiz yok mu?
Öf be.
<laughs>
Ya da böyle Fransa banliyölerinde
Of. Nigalarla. Cezayirli. <laughs>
Cezayirli Faslı basketçilerle.
Oo.
Tony Parker'ın evlatları.
Abi çok küçük hikayemi hemen anlatıyorum. Korsika bir Fransız adası, kökeni İtalyan. Ben sırt çantasını almışım, rap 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 gittim Korsika'ya kadar. Yatacak kalacak yerim yok. Limanda kalıyorum.
Şu an gözümde canlandırıyorum.
Canlandır İlker, saç sakal birbirinde.
İlkan onu editler misin?
Tamam mı? O var, bir iki fotosu da var, atarız. Bir köşede akşam limanda uyuyacağım yani. Vodka ufak, kan böyle gitsin.
Rombe Adaya.
Ha, o da olur, doğru. Ama o gün vodkam vardı. Sonra bir grup abi inanılmaz eğleniyor. Ondan sonra çağırdılar.
Bir yandan korkuyorum bizim liga dostlar ama gecenin saat 1'inde.
Sen bunu yaşadın mı?
Tabii de gerçi hikaye anlatıyorum abi.
Ben de hayal kuruyorum sanıyorum.
Abi ben hikayelerimi anlatmıyorum.
<laughs>
İnsanlar hayallerini ben bayağı yaşadım galiba ya.
O çok iyiymiş.
Neyse.
O zaman evet, devam et lütfen.
Anlatıyorum. Ondan sonra dediler işte aa nerelisin şudur budur bilmem ne. Siz neresi Fransa. Dedim aslan nereli bilmem ne. Aa bunların hepsi göçenlerden. Hayatımın en eğlenceli gecelerinden bir tanesini yaşadım. Sürekli bizim buradaki gibi paylaştık içkilerimizi içtik falan filan. Çocukların hepsi Fransa'da üniversite öğrencisiymiş abi.
Vay be.
Korsika UNESCO tarafından koruma altında olan bir adaymış. Ve orada otellerde çalışıyorlar. Otellerde 3 ay çalışıyor. Bir sezonluk üniversite paralarını harcıyorlarmış. Oradan kazanıyorlarmış.
Vay be.
İnanılmaz bir tecrübeydi ya.
Vay arkadaş.
Sonra beni yurtlarına davet ettiler. Ben cesaret edemedim. Dedim ben burada iyiyim. <laughs> Bir köşeye kıvrıldım orada.
Arkadaşım bu kaçıncı seviye?
Ay.
Kaçıncı seviyede yaşıyorsun?
Yıl 2010 bu arada.
İşte ben de bir gün yıllar önce Konya'dayım. Partiye gitmiş, rap partisine.
Bak. Kapışır.
Mekan sahibinin bacağına sıktılar falan yani.
Kapışır. Kapışır. Kapışır.
Parasız kaldım akşam vakti. Konya'dayım. Baya sinyal çektim yani. Ankara'ya anca attım kendimi. Otobüs yok. Patates çuvalının üstünde böyle okul servisleri olur ya, böyle köylü amcalar, teyzeler var.
Evet.
Patates çuvallarının üstünde Ankara'ya gittiydim. Sözde rap konseri vereceğim. Benim de böyle bir anım var kardeşim.
Çok iyi. Bir etli ekmek.
Yedim çok şükür.
Bir etli ekmek. <laughs>
Etli ekmek yedim. Mevlana türbesine gittim. Pirinç tanesinin üstüne yazılmış dualar falan gördüm. Aa nasıl yazmışlar.
O ne de, o ne lan?
Neyzen Tevfik'in neyini gördüm. Kanka pirinç tanesinin üstüne böyle dua muva yazmışlar.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Bende yok abi. Bende yok.
Bunu dokuyan alim kör olmuş.
Bunu <laughs> bende yok. Bir daha yazmasın diye kör etmişler.
Barış abi ya. Barış abi hakkında bir alt yazı geçirsek mi acaba? Bir VTR'miz yok mu Barış abi?
Barış abi şu an her ne kadar kameralarda görünmek istemese de ben buraya geldiğimde 42 yaşındaydı.
İhtiyar. Hala 42 yaşında. <laughs> Hala 42 yaş.
Hala 42 yaş. Gram saçı yoktu, hala yok. Basketbolun, buraların beyefendisi.
Evet.
Yapılmayacak asistler nasıl yapılır öğreten adam ya.
Şut şekli dünyada sayılı örneklerden bir şut stili.
Barış abimiz ya.
Berk'in yine muazzam üst seviye sıçrayarak şut atışları.
Evet evet. Çok yukarılarda.
Yavrum benim be.
Bravo Berk. Çok yukarılarda.
Kaç kaç?
10'a 8. 10'a 8. Bravo pas.
Kaç kaç! Siz kim kim? Kim kimsiniz sen? Berk.
Aynen. Elif.
Sen Berk, Elif, İlkan mı?
İlkan.
Elif, İlkan. Tamam.
Güzel. Ve diğerleri.
Bence sıkıntılı bir kadro.
Abi içeride benim tanıdığım Ozan ve Orçun var. Şu an maçı ele alırlar yani. Ki dedim ve Orçun gereğini yaptı. Orçun'un daha yeni omzu çıkmamış mıydı abi ya?
Samet ne güzel zayıflamış Samet ya.
Evet.
Samet kaç kilo verdin oğlum? <laughs>
<laughs> O mutlu surat. O mutlu surat. İko iyi misin?
Ha.
Samet'e çarptın.
Ha? Ya yavrum benim.
Bu top çalma mı, rebound mı, ne bu ya?
Lama gibi, puma gibi. Lama tükürüyordu lan. Yavrum benim.
Aferin Berk.
Lada. Bravo.
Bravo.
12-10 çekişmeli maç.
Güzel oluyor, güzel.
Aha. Bravo. Aha.
Abi uzun tamam ama şut atabilen uzun bambaşka bir seviye ya.
Aha. Evet.
Bak
Neydi o? Wembanyama mıydı?
ikisinin de bilekleri çok iyi aslında ya.
O herif bu sene NBA'ye giriyor mu?
Valla takip etmedim ya. Girer mi diyorsun?
O çocuk.
Giriyor mu ya da?
Giriyor mu?
Haber yok bende.
Wembanyama bu sene giriyor mu NBA'ye?
Girmiş abi.
San Antonio değil mi? Ben anlamıştım.
Bir Antonioluğu vardı.
Ya daha sıkıcı bir takım bulunamazdı zaten bir uzun.
Tim Duncan'dan sonra kimi alırsın?
<laughs> Sonra.
<laughs> Bak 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 bak.
Aha.
Ozi'den fadeaway'ler.
Aha.
Uzunlar tamam ama. Yapmayın. <laughs> Arkadan Bülent Börek geçiyor abi.
Orçun, ulan Orçun'un saçı döküldü ya.
Saçı mı döküldü?
Orçun bile yaşlandı. Baksana
Şuralar girdi.
bayağı bitmiş. Alnı da açılmış yani.
Ha.
Gidiyor.
Ben abi ona okeyim ya. Şu tepe şurası gitmesin. Şu.
Okul müdürü saçı.
Ha, o, ya hepsini kes orası gitmesin abi.
<laughs>
Bak bugünün tavsiyesi. Çok fake yedin. İnanılmaz fake yedin abicim, tamam mı? Ne yapman lazım? Sürekli gözünün topta olmaması lazım. Çünkü gözün topta olursa sürekli fake yeme ihtimalin var. Bir insanın en son hareket eden noktası ağırlık merkezi burasıdır. O yüzden karşındakini böyle değil zaten. Stance'te savunacaksın abi.
Tabii abi.
Otur stance'e. Otur stance'e. Aç kolları. Ha. Şimdi ben sana bunu yapsam da ne yaparsan yap. Neye bakıyorsun şu an?
Sana.
Bana değil. Bana bakarsan kafamla bile fake atabilirim sana. Buraya bakacaksın. Buraya. Bu oynadığı an ben demek ki bir yere gidiyorum demektir.
Hocam.
Topu izlemeyeceksin.
Özür dilerim. Demin blok yedi diye mi böyle bir şey?
Çok fake yedi, çok blok yedi, her şeyi yedi yani. <laughs> Tamam mı?
Tamamdır abi. Hoppa! Çok iyi sayı.
Arda sigarayı bırakınca nasıl oynuyorsun oğlum? Aferin.
Arda bıraktın mı?
Hayır.
Annene diyeceğim.
Hayır. Zaten annesi izlesin diye söylüyorum abi şu an. <laughs> Sonra bize şey diyor, söyleyin söyleyin diyor. İşte milyonlara söylüyoruz şu an yani.
70 milyona rezil oldun. <laughs> Nasıl gülüyor Ozan? <laughs>
Ozan gemi sürmesin mi artık ya? <laughs>
Kaçıncı programda gemideydi? 8 mi?
O birçok programda bayağı böyle 4-5 program.
Bayağı programda gemideydi. Ha, el salladık, selam yolladık. 8 olabilir.
Ha.
Doğru.
Adam bir gidiyor 6 ay yok abi.
Uçsuz bucaksız deniz.
Airball oyuncu var.
Oy oy.
Haydi pas, haydi pas.
Basketbol sezonu da bitti değil mi?
Haydi pas.
Ha?
Ha, bitti. Bitti. Bakayım ışıklar yine aynı.
Kim şampiyon oldu?
Yok be bende o. Galatasaray şampiyon oldu. İşte Ezeli rakibimizi şöyle bir tebrik edelim abi.
Basketbolda kim şampiyon oldu?
Basketbolda kim şampiyon oldu?
Basketbol liginde kim şampiyon oldu bu sene? Ha, Türkiye. Ha, bitmedi mi lig?
Biz de basket programı yapıyoruz.
<laughs> Biz streetball.
<laughs> Biz sokak basketbolu yapıyoruz arkadaşlar. Bir alakamız yok bizim.
Biz sokak basket. Nasıl Kaan Kural için sokak basketbolu çok, bizim için de TFB yok.
Yoksa doğru yok abi yani. Bizim için TFF yok.
Alperen Şengün'ü Alper Biçen'den bahsediliyor sandım ya.
Alper <laughs> o kadar yok, o kadar yok.
O kadar yok yani.
<laughs>
Peki hocam Denver mı Miami mi?
Ay Miami.
Bence de Miami.
Ama galiba o da bitti.
Yok be ya.
<laughs> O da bitmiş olabilir.
Final daha oynamadı, o kadar değil. Düşüncelere
Düşünsene o da bir yana böyle. Bitti mi lan?
şampiyon Lakers olmuş falan.
<laughs> Lakers olmuş falan. Hiç yokuz orada ya. <laughs> Abi sürekli seçimdi, oydu, buydu. Dünyayı hiçbir şey izleyemedik ya. Bravo şut.
Cüneyt Özdemir ve Nevşin Mengü benim artık akrabam olabilir.
O top değmiyor arkadaş.
Atan kazansın mı? <laughs>
Neler oluyor hayatta?
Böyle bir şey yok ya.
Eh be.
Sonunda Allah razı olsun be.
Eh be.
Aha.
Allah razı olsun.
Vay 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 vay.
Ana.
İlkan bileğini burkmuş da el bileğini. <laughs>
Şu Gıybetballs tişörtleri falan şimdi basılıyor. Bir şeyler yapıyoruz. İlkan basıyor.
Başladı.
Satacağız size onları ha.
Bayağı satışı başladı. İlkan.
Havlu da var.
Havlularımız var.
Hala var mı?
Havlu bugün kazanana verdik. Kazanan havlu alacak.
Hoodie'ler, merchandise, Gıybetballs. Gıybetballs tişörtleri, Gıybet Bol ailesi. Döner sermayeye düştük hocam.
Evet abi.
Döner sermaye.
Sponsor artık kabul etmiyor. <laughs> Tişört alın.
<laughs>
<laughs>
Katılmayın, tişört alın.
Katılmayın. O YouTube'un katıl butonu var ya, yok.
<laughs> Aha.
Ulan ay, çok canım acıdı. Az daha basıyordu bileğine.
Harbi mi?
Az daha basıyordu. Çok saçma sapan dengesi sıçrıyor ya. Gençliğim.
Ama onun lastik gibi bilekleri.
Abi işte biz de lastiktik. Şimdi olduk şeye döndük ya. Keçeye.
<laughs> Sanki birkaç saniye önceki adamla bunun arasında.
Şutu yok. Ağzıma sok. Ağzıma sok.
Bu işler böyle birader.
<laughs>
Çocuk ağzına soktu lafı gerçekten.
Filenin sesi geldi diye. Hayda.
Peki Arda'nın önceden bir kaleci olduğunu biliyor muydun?
Yok.
Beşiktaş'ın kalecisi.
Allah Allah.
Altyapıdan tabii.
Bir kaleci daha vardı eskilerden.
Bırakıyor, sonra baskete dönüyor.
Kimdi o? Mehmet Okur.
Mehmet Okur kaleci miydi?
O da ilk başlangıcı kaleci diye biliyorum herhalde.
Arda bak, Mehmet Okur da kaleciymiş.
Sonradan basketbolcu oldu.
Kaleci değil miydin lan sen? Lan kim dedi? Sen kaleci değil miydin?
Oğlum abi birimiz kaleciydi o. Sağ bekim diyor. O daha kötü.
O daha kötü.
<laughs> O daha kötü.
<laughs> Yani futbolla ilgili.
Ümit Özat.
<laughs> Ay!
Oo. Ay!
<laughs> Bak bir de kurtardı bir de. Adam işi biliyor. Tamam, sağ bekli futbolcuymuş.
Kaleci. Barış.
Geçen halı sahada kaleciydi ya, oradan kaldı aklıma.
Ha, halı saha kalecisi.
Tamam lan. Şimdi oldu.
Aa!
Be. Vay.
İlkan ya. Biz daha ölmedik diyor.
Hocam.
Bak İlkan'ın şimdi şutları nasıl girecek abi? Çünkü neden? Çünkü neden?
Aa, şimdi başladı.
Yüzük kardeşliği. <laughs>
Tamam, şimdi oldu.
Şimdi İlkan'ı izleyin.
Biz de seni bekliyorduk Gizem, gel.
İlkan oynayamıyor.
Aha! Adam başladı.
Hissettin değil mi? Geldi, hissettin.
<laughs>
Topu verin. Topu verin. Hanımcılık kazanacak. Verin o topu. <laughs>
Allah Allah. Oy. Ne yapacağız ya yazın bir tatil matil?
Yazın böyle şehir şehir dolaşıp hem tatil yapıp hem basket oynamışlığımız yok mu ya?
Böyle Alaçatı falan. Datça, Urla.
Orada böyle bir çimeceğiz, suya gireceğiz, çıkacağız sonra tekrar.
Öf. Islak ıslak. Ha?
Cem Karaca aklıma geldi.
Terli.
Cem Karaca aklıma geldi. Bak ara hiç erotik yok ya. O kadar karanlık ki. <laughs>
Burada içi fesat ben mi oluyorum ya?
Sen abi.
Islak ıslak dediğim hani denizden çıkmışız, vücudumuz tuzlu sulu.
Yapıyoruz abi işte biraz daha.
Islak, hafif terli.
Temmuz'a tamamız. Hafif ama.
Ama böyle göbek falan.
<laughs>
Tombul, tombul bira. <laughs>
Tombul Efes. Efes.
<laughs> Tombul.
Bu arada yaz gelmiyor. Haziran'ın ilk 3 haftası da böyle soğukluymuş ya.
Böyle soğuksa okey.
Ya böyle ama deniz havası değil yani.
Ha, bunu okeyim. Ama şey nasıl, güney nasıl?
Güneş şu an yanıyordur abi. Güney.
Bölümlerimizde hava durumundan da size <laughs> bahsedeceğiz artık.
<laughs>
Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası. Evet.
Hayda.
Ay bitti o iş.
Hissettim mi? Aferin.
O rüzgarı yanağında hissettin değil mi? <laughs>
Bravo Airball.
Ya.
Bravo Airball.
Bravo savunma.
Samet'in muhteşem kombini hala beni benden alıyor.
Samet yine kombinde değil mi?
Samet'in kombini süper. Ay! Ay!
Oo! Bak bu foul.
İki deli çınar.
Bu foul.
İki deli bir araya gelmemeliydi.
O da Samet o nasıl savunma ya?
Çat.
Bu ne?
Alkışlarla yaşıyor.
Hayda.
Ay! Çok iyi.
Yeşil sana çok yakışıyor. Orçuncum.
<clears throat>
Haydi. Hadi Elif. Sol elin yok mu Elif?
Hadi Elif!
<laughs>
Saldır! Aa!
Aa! <laughs>
Aha! <laughs>
Berk bravo kardeşim.
Breakdance ya, kameralar görmedi ya. Tüh. Ben diyorum genişletelim diye.
Şuraları mı?
Böyle red kamera alalım.
İnfrared.
Ya da şöyle iki kamera da şuralara. Kamera. Kamera alalım şuralara iki tane.
Kemere.
Aha!
Söyler miydi? Abi bu benim ağzıma takıldı ya.
Güzel şarkı. Dile yapışıyor yani.
Şeyden dolayı ya, tezahürattan dolayı. Beşiktaşlısın. En favori tezahüratınız ne abi?
Kış kış Çinler kış kış. Yallah Çinler yallah. Ya.
<laughs> Niga.
En sevdiğim of şey hangisidir? Şeydir. Düşünüyorum. O kadar çok Beşiktaş bestesi var ki.
Çok var abi. Ben böyle boş zamanlarında YouTube'da evde falan açıyorum. Vallahi bir şey açıyorum. Benim favorimi söyleyeyim sen düşünürken abi.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
İnanın çocuklar, güzel günler geleceğiz, güneşli günler.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Oo.
Kadıköy'de, neyse onu demeyeyim.
Yapma ama yani.
<laughs>
Ali İsmail Korkmaz, Fenerbahçe yıkılmaz. Bu da benim favorim abi. Bunu şeyde söylüyorlar. Bir şeyde kapalı bir yerde polislerin karşısında söylüyorlar abi. Polislere bir tepkiden dolayı söylemiyorum ama bak tüylerim diken diken oluyor ya.
Güzel. Şey var. Aynalarda gördüğümsün, ağladım, güldüğümsün. Aynalarda gördüğümsün, silemezler kördüğümsün sen. Öncü bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde. Yıkılma öyle, haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Bitti mi maç? Kartal gol.
Bravo. Gol gol gol.
<laughs>
<laughs>